Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size harika bir varlıklara dönüşme yani morph mod tanıtıyorum arkadaşlar. Böyle bir mod daha önce tanıtmıştım ama arkadaşlar bu modu ben daha çok beğendim. Bir, bir şey dışında bu mod arkadaşlar müthiş bir mod. O zaman arkadaşlar hızlıca bir modumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar modumuz bizi şöyle bir yüzük ekliyor. Bunu craft edebiliyorsunuz ama biz craft etmeden direkt komutla alabiliriz. Komutla mod serverınıza hızlıca bunu ekleyebilirsiniz. Buna basınca da gördüğünüz gibi böyle yüzük gelir. Şöyle de bir ekranı açılabilir. Bunu atayım. Şimdi arkadaşlar bende bu yüzük var. Ben bunu aldıktan sonra öldürdüğüm canlar gözüküyor arkadaşlar. Ben bu, bu video aynısını arkadaşlar az önce çektim. Ve arkadaşlar bir hata sonucu sesim videoya gelmemiş. Maalesef sessiz olmuş video. Üstüne ses eklemeyi ben sevmiyorum. O yüzden de şimdi e, buradan devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar canlılar var. Ve bazı canlılar arkadaşlar fazla fazla öldürürüm ve almamız için. Mesela arkadaşlar şunlar tropik balık. Arkadaşlar tropik balık oyunda üç bin iki yüz tane falan çeşidi var. Ve, ve bu modda bunun hepsi var. Ya da papağanlar, renk çeşitleri var. Lama, bunun da renk çeşidi var. Ya da axolotl'lar, koyunlar. Bunların renk çeşidi olan her canlının çeşitleri var. Mesela bebekleri olabiliyor. Bakın bebekleri de burada rahatça çıkabiliyor. Yani oyunda bulunan her canlı var. Warden hariç. Warden var mı bilmiyorum. Warden'ı bilmiyorum. Hatta onu deneyelim mesela. Şu anda bir tane Warden alalım. Hiç, hiç bakmadım Warden'a. Sitesinde öyle bir şey görmediğim için olmadığını sanıyorum. Bakalım. Aa, varmış mesela. Bakın Warden, Ender Dragon ya da Wither olabiliyorsunuz. Ya da Elder Guardian da olabilirsiniz. Oyunda bulunan her mob. Hepsi. Gördüğünüz gibi koyunun her rengi ya da bebekleri hepsi var. Hemen bir Warden alalım mesela. Gördüğünüz gibi yavaşım çünkü Warden'ım. Uzağı göremiyorum. Kör, direkt kör olmam lazım, olmuyor. Şöyle Sonic patlama atabiliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Sonic patlama atabiliyorum. Ve rahatça da yani oynayabilirim ama yani çok sıkıntı Warden. Yani kör, körsünüz, yavaşsınız. Ama canınız mesela çok fazla olur. Ya da farklı bir canlı diyelim. Ender Dragon. Şöyle geçtiğiniz blokları kırarsınız. Uçarsınız. Şöyle dragon dragon şeysi atarsınız. E, ejder nefesi fazla fazla. Şöyle spamlasam. Bu mesela bu ejder nefesiyle canlını çok rahat kesersiniz. Mesela şöyle. Fazla, rahatça keserim ben, ne yapayım? Niye uğraşayım kesmekle? Ya da Wither. Wither şöyle Wither kafası atabilirim. İstediğim yere bunun mavilerini de atabilirim.
Böyle patlama hasarı da verebilirim fazlasıyla. Böyle arkadaşlar her canlı olabilirim ya da bundan olurum, bu Elder Guardian olurum. Giderim madenci yorgunu atarım ama bu oyunculara veriyor sadece. Başka hiçbir canlıya vermiyor. Arkadaşlarına böyle trolleyebilirsiniz. Ya da Blaze olurum. Normal hızlı hızlı normal uçarım ve ateş topumu da rahatça atabilirim. Ama mesela suda hasar görürüm. Ya da giderim bir tane balık olurum. Suda hızlıca yüzerim ama karada ölürüm yani, boğulurum. Ya da bir tane eşek olurum. Ve zıp, rahatça böyle zıplayabilirim, hoplayabilirim. Ya da arkadaşlar bir at olurum. Mesela şu an bir kahverengi atım. Şurada bir tane şöyle bir at var. Bunu kestim. Gittim boğuldum. Buyurun. Arkadaşlar bu sizin kesmenize bağlı. Mesela bunu aldıktan sonra kes, girdiğim canlılar ya da kestiğim canlılar gördüğünüz gibi ekranda gözüküyor. Hemen buradan rahatça kendinize dönüşebiliyorsunuz. Bir sorun çıkmıyor. Hemen mesela Creeper oluyor mesela. Creeper en şeylerinden. Eğiliyorum. Patlıyorum. Ama basılı eğiliyor, basılı tutmanız gerekiyor. Bir süre sonra işte kalkmazsanız patlıyorsunuz. Şöyle hızlıca. Mesela bunun ses efektleri var arkadaşlar mesela. Ama ben oyun sesi kapalı oynuyorum ben. Ya da herhangi bir canlı görebiliriz. Bunları kestik zaten. Kesmediğimiz bir canlı arıyorum. Ya da envanterin herhangi bir tane canlı alayım ben. Ee, ne alabilirim? Gözüm kapalı alıyorum bir şeyler. Yardım... Ne aldım? Hoglin mi aldım? Gözümü kapattım arkadaşlar. Hoglin almışım. Dönüşelim Hoglin'e. İki tane spawn etmişiz ya. Bakalım Hoglin. Gördüğünüz gibi. Abi mesela bebek at. Bebek atı kestim. Bebek at. Artık bebek bir atım. Hatta. Minna. Mesela bir bloktan geçebilmem lazım. Ona test etmedim bu modda ama ben geçebiliyorum diye biliyorum. Ona bakayım mesela. Çok rahat geçiyorum bak. Diğer modda mesela duvara muvara sıkışıyorduk. Bunda yok. Mesela şöyle çok rahat bir bloğun arasından ben geçebiliyorum. Abi bak mesela bu çok iyi olmuş. Yani normal bebek tavuk zaten çok rahat geçer de. Bana normal tavukla gel. Normal normal tavukla geçiyor. Ama mesela buradayken gidip domuz domuzla geçerken gidip işte buradayken bir büyük slime alsam beni atar mesela.
Game buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi Dragon'u seçtim. Ve canım yüzde yüz diyor. O şöyle arkadaşlar, Dragon çok fazla kalbi olduğu için ve ekranımızı kaplamasın diye böyle bir şey yapılmış. Şöyle uçabiliyorum. Tek sıkıntı arkadaşlar, düşerken tüy düşüşü var. Onda niye yapmışlar bilmiyorum. Direkt fall damage'i kapatabilirlerdi. Ve arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bugünlük bu kadardı. Şimdilik görüşürüz ve patla. Bay bay.